Merhaba, kedim Siyam bir ağaca tırmandı ve ağaçtan inemiyor. Ona yardım etmemiz lazım. Siyam'a ulaşabilecek bir merdiven bulmalıyız. Siyam'ın yerden yüksekliği 30 metre ve merdivenin ağaca olan uzaklığı 40 metre olacağına göre merdivenin boyu kaç metre olmalı? Siyam'a yardım edebilmemiz için ilk önce Pisagor teoremini öğrenmemiz gerekir. Dik üçgen iki dik kenardan ve hipotenüsten oluşur. Pisagor teoremine göre dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Bu da bizim üçgenimize göre c kare eşittir a kare artı b kare formülünü vermektedir. Hadi o zaman Siyam'ı kurtaralım. Merdivenin uzunluğunu bulmak için ağacın uzunluğunun karesi, uzaklığın karesi eşittir merdivenin karesi olarak bulmamız gerekiyor. Merdivene x dersek merdivenin uzunluğunu 50 metre olarak bulacağız. Senin sayende Siyam'ı kurtardım. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim.